Merhaba arkadaşlar, Dershaneburada hepiniz hoş geldiniz. Ben Aleyna Hoca. Sizlerle birlikte ikinci ünitemizin sorularına başlamıştık. Video video, yani konu anlatım videolarımıza karşılık soru çözümü yapıyorduk arkadaşlar. Şimdi de dördüncü videomuzun soru çözümüyle birlikteyiz. Aşağıya arkadaşlar link olarak konu anlatım videolarımızı bırakıyoruz. Öncesinde onları izleyin, sonrasında sorularımızı çözün. Aynı şekilde sorular da PDF şeklinde var. Çözemediğiniz soru olursa mutlaka aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın diyorum ve sorularıma başlıyorum. Burada da kısaca bahsedeceğiz arkadaşlar konulardan, soruyla ilgili kavramları ve gerekli bilgilerini her videoda olduğu gibi bu videoda da vereceğiz. İlk olarak Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkması demişiz. Gerekli bilgimiz neymiş? Kalemimin rengini değiştireyim hemen. Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra arkadaşlar, hani Mondros Ateşkes Anlaşması zaten ülkemizi işgale açık hale getiren bir anlaşmaydı. Yani Mustafa Kemal'in ve Türk halkının görüşü bu şekildeydi. Hani tutumu da bu şekildeydi. Mondros'tan sonra ne oluyor? Karadeniz bölgesine Pontus Rum Cemiyeti'nin üyeleri, Pontus Rumcular yani ne yapıyor? Buraya Rum nüfusu getiriyorlar. Buradaki Türkler de haliyle topraklarını vermediği için burada bir Rum-Türk kargaşası olmaya başlıyor. Yani düzen, asayiş bozulmaya başlıyor arkadaşlar. Bu yüzden de İngiltere ya da İtilaf Devletleri diyebiliriz. İngiltere, İstanbul hükümetine, Osmanlı hükümeti aynı şekilde diyor ki Türklere söyle bir direniş yapmasınlar. Hani biz buraya yerleşiyor Rumlar. Direniş yapmasınlar burada, işte şey yapmasınlar, karşı çıkmasınlar bu duruma gibi İstanbul hükümetine baskı yapıyor. İstanbul hükümeti de ne yapıyor? Mustafa Kemal'e gidiyor. İyi bir asker olduğu için ve aslında biraz da Mustafa Kemal'i oradan uzaklaştırmak istedikleri için Mustafa Kemal'i buraya asayişi yeniden düzenlemesi için gönderiyor. Fakat Mustafa Kemal'in de bu Samsun'a çıkarken içinde gizli bir plan var. Burada ne yapmak istiyor? Milli mücadeleyi başlatmak istiyor diyoruz. 16 Mayıs 1919'da İstanbul'dan Samsun'a doğru çıkıyor ve 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkıyor. Parolası da ya istiklal ya ölüm arkadaşlar. Baktığımız zaman Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra Karadeniz bölgesinde planlı bir şekilde Rum nüfusu göç ettirildi. Gelen Rumlar Türklere saldırmaya başlayınca Türklerin kendilerini savunması İngiltere'yi rahatsız etti ve Osmanlı hükümetinden düzeni sağlamasını istedi. Bunun üzerine Osmanlı hükümeti asayiş sağlaması için Mustafa Kemal'i Samsun'a gönderme kararı aldı.
Mustafa Kemal'in Samsun'a gönderilmesindeki asıl sebepler aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir demiş. Burada vermiş. Burada da hangilerinin doğru olduğuna bakacağız. Vahdettin'in Mustafa Kemal'i başkentten uzaklaştırmak istemesi. Evet, İstanbul'dan uzaklaştırmak istiyor. Çünkü Vahdettin, yani o dönemin padişahıyla Mustafa Kemal'in fikirleri tamamıyla farklı arkadaşlar. Mustafa Kemal ülkenin kurtuluşu için bir şeyler yapmaya uğraşıyor. Vahdettin ise daha uzlaşmacı ve sessiz bir politika izliyor. Bu yüzden çıkarları birbirine uymuyor. Bu yüzden de Vahdettin Mustafa Kemal'i uzaklaştırmak istiyor dedik. Milli mücadeleyi başlatabilecek tek komutan olması, Mustafa Kemal'in milli mücadeleyi başlatmasını istemiyor Vahdettin. O yüzden hani sırf bunun için göndermiyor. Sadece dediğimiz gibi İstanbul'dan uzaklaştırmak için gönderiyor ve iyi bir asker olduğu için gönderiyor. Yetenekli bir asker olması demiş. Evet, bu da var. O zaman cevabım 1 ve 3 arkadaşlar dedim, geçtim. Havza Genelgesi. Şimdi ilgili kavramımız Havza Genelgesi. Mustafa Kemal Samsun'a geldikten sonra 19 Mayıs'ta arkadaşlar hemen burada Havza'ya geçiyor ve Havza'da bir genelge yayınlıyor ve bu genelgeyi bütün şehirlere, bütün komutanlara gönderiyor arkadaşlar. Bakalım ne demiş? Önemini vermiş. Milli direniş bilinci burada ilk defa uyandırılıyor. Ulusal bilinç ilk kez ulusal direnişe dönüyor. Öncelikle maddelerini şöyle ben size sıralayayım. İşte İstanbul'a karşı işgalleri kınayan protestolar, mitingler düzenlenmesini istiyor. Halkın işgallere karşı bir araya gelmesini istiyor. Bu genelgede iç ve dış düşmana karşı birlikte hareket edilmesi yönünde halk uyarılıyor. Mustafa Kemal İstanbul'a geri çağrılıyor arkadaşlar. Bu hareketi yaptı. Havza Genelgesi'ni yayınladıktan sonra ancak emri dinlemeyerek Amasya'ya geçiyor Mustafa Kemal ve Milli Mücadele döneminde yayınlanan ilk ulusal genelgedir dedik. Baktım. Mustafa Kemal Samsun'dan sonra Havza'ya geçerek burada bir genelge yayınlamış ve tüm şehirlere göndermiştir. Bu genelgede işgallere karşı protesto mitingleri ve gösteriler yapılmasını, milli cemiyetlerin etkinliğinin sağlanmasını, yararlı cemiyetler, yurdun her tarafında direniş cemiyetleri kurulmasını istemiştir. Yukarıda verilenlere bakılarak Havza Genelgesi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Baktım. Kurtuluş Savaşı çağrısı yapmıştır. Daha Kurtuluş Savaşı değil de bir milli mücadele çağrısı yapıyor arkadaşlar. Milli mücadele amaç ve yöntem belirlenmiştir. Bunu da ileride göreceğiz. Hatta konu anlatımını izlediyseniz orada da görmüşsünüzdür. Amaç ve yöntem Amasya Genelgesi'nde belirleniyordu. Milli direniş bilinci uyanmıştır. Bunu az önce de gördük zaten. Milli egemenlik hedeflenmiştir. Burada direkt egemenlikten, hatta egemenlikten bahsedilen bir durum yok. O yüzden cevabımız Ceyhan.
Dedik Amasya Genelgesi. Şimdi burada Amasya Genelgesi'nin maddelerini vermiş. Baktım. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. İstanbul hükümeti aldığı sorumluluğu yerine getirmemektedir. Bu ikisi arkadaşlar Amasya Genelgesi'nin, ama Amasya Genelgesi'nin demişim, milli mücadelenin gerekçesidir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bu da milli mücadelenin amaç ve yöntemidir. Milletin sesini dünyaya duyurmak için her türlü etki ve denetimden uzak milli bir kurulun oluşturulması gerekmektedir. Burada da ilk defa temsil heyetinden bahsediliyor arkadaşlar. Doğu illeri adına Erzurum'da bir kongre toplanacaktır. Bu kongreye katılan delegeler Sivas'a da katılacaktır. Burada Erzurum ve Sivas kongrelerinin yapılacağı söyleniyor. Askeri ve milli birlikler hiçbir şekilde dağıtılmayacaktır demiş. O zaman baktık sorumuza. Yukarıda Amasya Genelgesi'nin maddeleri verilmiştir. Bu maddelerden hangisi ya da hangileri milli mücadelenin gerekçesidir? Vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikededir. Gerekçe mi? Gerekçe. Bir olmayanları ele. İstanbul hükümeti aldığı sorumluluğu yerine getirmemektedir. Bu da bir gerekçe. O zaman iki olmayanları da eledim. Zaten cevabım çıktı. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bu neydi? Amaç ve yöntem. O zaman cevabım Ceyhan. Erzurum Kongresi. Şimdi arkadaşlar Erzurum Kongresi ile yine maddelerini vermişler. Şöyle kısaca bahsedelim. Amasya Genelgesi'nden sonra Mustafa Kemal tekrar İstanbul'a çağrılıyor arkadaşlar. İstanbul'a çağrıldıktan sonra gitmeyi reddediyor ve istifa ediyor askerlik görevinden. Öncesinde onu bilelim. Erzurum Kongresi Mustafa Kemal'in sivil olarak katıldığı bir kongredir. Ama Erzurum Kongresi'nin başkanı seçiliyor kendisi dedik. Bakalım kongreye alınan kararlara. Ulusal yani milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Her türlü yabancı işgal ve müdahalesine karşı Osmanlı Devleti'nin dağılması halinde millet birleşerek kendini savunacaktır. İstanbul hükümeti yurdun bütünlüğünü ve milletin bağımsızlığını sağlayamazsa geçici bir hükümet kurulacaktır. Bu hükümeti milli bir meclis seçecek. Eğer meclis toplanmamışsa hükümet kurma işini temsil heyeti yapacaktır. Kuvayi Milliye'yi etkili, milli iradeyi hakim kılmak esastır. İradeyi gördüğünüz zaman arkadaşlar aklınızda kalsın. İradeyi gördüğünüz zaman egemenliği yapıştırın. Çünkü egemenlikten bahsediyordur. Manda ve himaye kabul edilemez. Hristiyan unsurlara siyasi egemenliğimizi ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Mebusan Meclisi'nin derhal toplanmasına ve hükümet işlerinin meclis denetiminde yürütülmesine çalışılacaktır demiş. Buraya ekstra bir bilgi daha verelim. Erzurum Kongresi arkadaşlar toplanış bakımından bölgesel, Aldığı kararlar bakımından da ulusal bir kongredir dedik. Baktım. Yukarıda Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar yorumlarıyla birlikte verilmiştir. Bu yorumlamalardan hangi ikisi yer değiştirirse tablo doğru olmuş olur. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez demiş. Ülke bütünlüğü doğru. Bir doğru, bir olanları ele. Her türlü yabancı işgal ve müdahalesine karşı Osmanlı Devleti'nin dağılması halinde millet birleşerek kendini savunacaktır. Yani milli bir bağımsızlıktan bahsediliyor. Egemenlik iradeydi değil mi? Neyse dursun bakalım. Şu bir dursun, şöyle koyduk. Manda ve himaye kabul edilemez. Manda ve himayeyi kabul etmiyorsan tam anlamıyla bir bağımsızlık sağlamak istiyorsundur. Bu da doğru. Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi, yine irade hakim kılmak esastır. Bu da egemenlikle ilgili dedik. O zaman ne olacak? 2 ile 4 yer, ay pardon yanlış işaretliyordum. 2 ile 4 yer değiştirecek dedim, geçtim. General Harvard raporu. Şimdi arkadaşlar General Harvard raporu şöyle bir şey. Amiral Bristow raporunun Doğu versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Doğu'da Ermenilerle Türkler arasında çıkan çatışmalardan, işte Ermenilerin Türkleri katletmesinden dolayı Birleşmiş Milletler demişim, pardon, Milletler Cemiyeti buraya bir General Harvard önderliğinde komisyon gönderiyor, kurul gönderiyor. Hani burayı incelemesi için Rumlar, aman Rumlar demişim, Ermeniler mi Türklere yapıyor eziyet yoksa Türkler mi Ermenilere yapıyor? Bir de Doğu Anadolu bölgesinin zenginlikleri Amerika'ya yeter mi? Hani Amerika burayı sömürsün mü mantığı da var aslında biraz. Bu yüzden General Harvard'ı gönderiyor. General Harvard'a bir rapor yazıyor arkadaşlar. Ne demiş? Ha, raporun maddelerini vermemiş, özür dilerim. Ha, burada işte şey diyor, burada yapılanlardan Ermeniler sorumludur diyor ve buradaki doğal zenginliklerin Amerika'ya yeterli olmayacağını söylüyor arkadaşlar. Sonrasında burada demiş Doğu Anadolu'da Ermeni çoğunlukta olmadığını, Türklerin Ermenileri katletmediğini ve Anadolu'nun Amerika'nın ihtiyaçlarını karşılayacak zenginlikte olmadığını belirtiyor. Buraya da ekstra yazalım. General Harvard raporu haklılığımızı savunan ya da milli mücadelenin haklılığını savunan ikinci uluslararası belge. Birincisine Amiral Bristow raporu. Baktım.
ABD Başkanı Wilson, Doğu Anadolu'da çıkan Türk-Ermeni sorununu incelemesi için General Harvard başkanlığında bir komisyon göndermiştir. General Harvard yazdığı raporda şunları belirtmiştir. Ermenilerle ilgili ortaya atılan katledildikleri iddiaları doğru değildir. Anadolu Amerika'nın ihtiyaçlarını karşılayacak zenginlikte değildir. Anadolu'da mücadele verenler yaptıkları iş konusunda kararlıdırlar demiş. Bu rapora bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Ermeni devletinin kurulması gerektiğini belirtmiştir. Var mı? Hayır, böyle bir şey yok. Ermenilerin katliam iddialarını doğrulamıştır. Hayır. Doğu Anadolu'nun sömürge olarak kullanılmasında sakınca olmadığını belirtmiştir. Hayır. Milli mücadelenin haklılığını savunmuştur demiş. Bu da doğru. Sivas Kongresi. Arkadaşlar Sivas Kongresi Erzurum Kongresi'nden sonra toplanıyor. Hem toplanış açısından hem aldığı kararlar açısından ulusal bir kongremizdir diyorum. Erzurum Kongresi'nde alınan kararların hepsi burada da aynen kabul ediliyor. Bu da Erzurum Kongresi'nin aldığı kararlar bakımından ulusal olduğunun bir kanıtıdır. <coughs> Bütün yararlı cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştiriliyor arkadaşlar. Manda ve himaye fikri bakın burada kesin olarak reddediliyor. Erzurum Kongresi'nde oluşturulan 9 kişilik oluşturulan temsil heyetinin sayısı 16 kişiye çıkıyor. Kuvayi Milliye ve Batı Cephesi merkezi mücadeleye bağlanıyor. Bakalım Sivas Kongresi'nde alınan karara göre Kurtuluş Savaşı tek elden yönetilmek ve cepheler arası birlik sağlanmak istenmiştir demiş. Buna göre aşağıdaki kararlardan hangisi metinde verilenleri kanıtlar niteliktedir? Yani Kurtuluş Savaşı'nı tek elden yönetmek istiyorsak ne yapmalıyız bakalım. Vatan bir hangi kararı almışızdır? Vatan bir bütündür, parçalanamaz. Burada ülke bütünlüğünden bahsetmişiz sadece. Bütün milli cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilecektir. Çünkü biz yararlı cemiyetleri gördüğümüz zaman demiştik. Onların hepsi kendi aralarında kendi bölgelerini koruyan cemiyetlerdi. Bir birlik yoktu aralarında ama Sivas Kongresi'nde sen onların hepsini birleştirirsen ne yapmış olursun? Kurtuluş Savaşı'nı tek bir merkezden yönetmiş olursun. Tamam mıdır? Sivas Kongresi'nin önemi ve sonrası demiş. Bakalım. Gerekli bilgiye bakalım. Bölgesel mücadele bitiyor artık. Milli mücadele tam anlamıyla başlıyor arkadaşlar Sivas Kongresi'nden sonra. Kurtuluş Savaşı'nın esasları belirleniyor. Temsilciler tarafından kim bu temsilciler? Yine temsil heyeti.
Kurtuluş Savaşı'nın teşkilatlanması büyük oranda gerçekleşiyor. Tam bağımsızlık ilkesi kesinleşiyor. TBMM'nin açılışına yönelik gelişmeler hızlanıyor. Her yönüyle ulusal dedik. Şimdi şu ikisi önemli bizim için. Ali Fuat Cebesoy Batı Anadolu Kuvayi Milliye Komutanlığı'na getiriliyor, atanıyor. O temsil heyetinin ilk defa yürütme yetkisini kullandığını gösterir. Damat Ferit hükümet görevden alınıyor, istifa ediyor. Yerine Milli Mücadele taraftarı Ali Rıza Paşa hükümeti kuruluyor. Bu da temsil heyetinin ilk siyasi başarısıdır diyoruz. O zaman sorumuza geldik. Sivas Kongresi'nden sonra Damat Ferit hükümeti görevden alınmış, yerine Milli Mücadele taraftarı Ali Rıza hükümeti kurulmuştur. Bu durum İstanbul hükümeti ile temsil heyeti arasındaki ilişkilerin yumuşamasını sağlamıştır demiş. Bu bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Temsil heyetinin ilk siyasi başarısı mıdır? Evet, az önce söyledik. Temsil heyeti ilk defa yürütme gücünü kullanmıştır. Hayır, Ali Fuat Cebesoy'u Batı Cephesi Komutanlığı'na atarak yapıyorlardı bunu. Mebusan Meclisi'nin açılma kararı kesinleşmiştir. Hayır. Bu da Amasya görüşmelerinde gerçekleşiyor arkadaşlar. İstanbul hükümeti milli mücadeleye destek olmaya başlamıştır. Hayır. O zaman cevabımız Adana dedim. Ve milli mücadele basını. Şimdi arkadaşlar Sivas Kongresi sırasında da ve sonrasında da halk milli mücadele konusunda doğru bilgiyi alsın diye Mustafa Kemal işte Sivas Kongresi sırasında İrade-i Milliye Gazetesi'nin kurulmasını sağlıyor. Ve sonrasında işte Hakimiyeti Milliye Gazetesi, şu anda da haberlerde bu A yazısını görüyoruz ya yukarıda, Anadolu Ajansı. Bunun kurulmasına öncülük ediyor Mustafa Kemal. Amacı ne? İşte halkın milli mücadele konusunda doğru bilgilendirilmesini sağlamak, milli mücadele yararını kamuoyu oluşturmak ve <coughs> İtilaf devletlerinin bizim hakkımızda yaptığı olumsuz yayınlara yanıt vermek amacıyla basını kullanıyoruz biz de. Dedik ve verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in gazete ve ajans kurulmasında destek vermesinin sebeplerinden biri olamaz demiş. Mustafa Kemal Sivas Kongresi sırasında İrade-i Milliye Gazetesi'nin çıkarılmasını istemiştir. Sonrasında Hakimiyeti Milliye Gazetesi ve Anadolu Ajansı'nın kurulmasında katkıda bulunmuştur demiş. Halkın olamaz diyor. Halkın milli mücadele konusunda doğru bilgilendirilmesini sağlama doğru. Milli mücadele lehine kamuoyu oluşturma doğru. İtilaf devletlerinin olumsuz yayınlarından korunma, bu da doğru. İstanbul hükümetini basın yayın yoluyla yıldırma, bununla alakası yok dedik. Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadardı. Umarım anlaşılmıştır. Zaten konu anlatımı dinlemeden soruları full yapmanızı beklemiyorum ama öncesinde dediğim gibi konu anlatımları dinlerseniz sorular gayet basit, gayet anlayabileceğiniz sorular. Hepsini o konu anlatımında işlediğimiz sorular.
O yüzden dediğim gibi konu anlatımı izleyin, sonrasında soruları çözün. Yine anlamadığınız bir şey olursa mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.